Oh. Yanlışlıkla başka şey kaldı.
Yo.
Hayır hayır daha değil. Mundo, que se quieran farkisunda, que se quieran farkino, que saque, calinano, que se quieran mundo, que se quieran mundo, que se quieran farkino, que
Ay.
Do, que se quieren que mi hundo, que se quieren que piso, que sabe que se quieren mani mundo, para que ne que se hundo, que se quieren ma que se me capre. Que se quieren que ni mundo, para que ne que se hundo, que se quieren fa que no que sa rene. Que se quieren que ni mundo, que me quieren que hundo, que se quieren que mi corazón tene. Ay zil çaldı. Ay zil çaldı. Dur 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 dur. Ee, gör, görüşürüz öğretmenim. Ee, görüşürüz görüşürüz. Ben gittim. Zil çaldı. Çabuk çabuk çabuk. Öğretmen gelince herkes gider. Hadi giderek. Hadi çabuk araba. Hadi çabuk araba. Hadi araba neredesin artık? Ben yürüyerek gitmek zorunda kalacağım ha.
Ben evime gideceğim.
Araba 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 neredesin araba? Araba gitmiş. Araba.
Araba!
Araba. Hadi hadi. Ee, geldim geldim geldim. Hepsini topladım hepsini topladım. Ay hepsini topladım. Ee, hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim. Aa, araba çok yavaş gidiyorsun. Ee, bunu siz istediniz. Vun. Olamaz. Arkadaşlar bu arada o anda Bahar ne olduğunu <laughs> anlamadı ve <laughs> diye ağzından yaptı. Bir daha yapsana Bahar. <laughs> Bir daha yap. <laughs> O anda, o anda ikimiz de aynı anda yaptık.
Buna değilsiniz.
Ay bu arada. Neyse boş verin. Neyse boş verin neyse. Aa, bunların çığlığı bitmeyecek gibi gözüküyor.
Şimdi herkes ağlamaya başlamış.
Ay hadi gidelim artık, hadi gidelim gidelim gidelim. Ee, ha? Ha? Neden geldiniz? Ee, burada kalmak istiyoruz da yani bugünlük sadece çok yorulduk. Ee, nasıl bir gün geçirdiğimizi bilemezsiniz. Ee, nasıl bir gün geçirdiğimizi bilemezsiniz. Ee, tamam. Neyse neyse görüşürüz görüşürüz. Ee, buraya bu videoya abone olmayı, e, like atmayı falan filan, yorum yazmayı falan filan e, unutmayın.
Görüşürüz.
E, öyle bir şey bir şey falan filan e, falan filan interminan.
Bye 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 bye.
Hoşçakalın.